Burası Beylikdüzü Belediye Başkanlığımız döneminde arazi tahsisi e, artı yarışmayla buranın yapılma arzusu ki yüz elliye yakın proje katıldı o zaman. E, uluslararası yaptık katılımı. O yarışmadan e, birinci çıkan projeyi burada uyguladık. Hatta e, ikinci, üçüncü, dördüncü diye tanımladığımız projeler de şu an başka yerlerde, örneğin Gökçeada'da, Hacı Bektaş'ta uygulanıyor. Dolayısıyla çok verimli bir iş yaptık. Yani bir cemevinin tüm ihtiyaçlarını belirleyerek, tartışarak, konuşarak, e, ben çok etkilendim o süreçten. Birkaç ay e, çünkü bu işle ilgilendik o dönemde. Yani şundan etkilendim, katılımcıların e, hassasiyeti, jürimizin en derinine kadar inip süreci analiz etmesinden çok etkilendim. Bir başka boyutu, biz o dönemde tümüyle burayı tahsis edip, ihalesini yapıp, tamamen bütçesinin de e, Beylikdüzü Belediyesi'nden harcanarak, yani bir belediye kendi resmi bütçesinden nasıl cami yapıyorsa cemevi de gayet tabii ki yapabilir. Anlayışıyla e, yurttaş eşitliğinin de bir karşılığı olarak böylesi bir adım attık.